Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle yine Mia'ya bir yakalık yapacağız. Siz bunu evdeki dostlarınıza yapabilirsiniz. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Herkese yapabilirsiniz. Öyle düşünüyorum. Ben bunun için koton iplerden kullandım. Bu koton iplerden kullanarak yaptım. Bunu ben yeni yıl için tasarladım. Çocuğum için yeni yılı tasarladım. Şimdi ne yapacağım? Renklerini değiştireceğim. Yeşili kullanacağım. Ana renk. Yine beyazını kullanacağım. Kırmızıyı kullanacağım. O şekilde düşündüm. Şimdi yapım aşamalarına başlayalım. Öncelikle ben 60 zincirle başlıyorum. Bu kısım 60 zincir. Zincir çekerken şöyle alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu şekilde 60 adet zincir çekip geliyorum. 60 tane zincirimi çektim. Şimdi şöyle 1, 2 tane daha çekiyorum. Hemen şuradan başlıyorum sık iğne yapmaya. Bu sırayı komple sık iğne yapacağım. Böyle. Bu şekilde sırayı komple sık iğne yaparak gideceğim. Şimdi burayı komple yaptıktan sonra yine 1, 2 zincir çekiyorum, çeviriyorum ve şöyle. Şimdi de bu sırayı komple böyle yapacağım. Bakın böyle alıyorum tam bu kısma. Bu şekilde bitiriyorum ve geleceğim başa kadar. Evet, yaptım. Şimdi şöyle yapıyorum. Yine bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Üzerine almadan bir sık iğne, iki sık iğne, 3 sık iğne, 4 zincir, 2, 3, 4 zincir. Bakın 1, 2, 3, 4. Buraya sık iğne şeklinde. Yine tekrardan bakın 1, 2 ve 3 oluyor. Yine tekrardan 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Şuraya basıyorum. Ne yaptım? Şurada 3 tane sık iğne, 4 zincir, 4 boşluk, 3 sık iğne, 4 zincir, 4 boşluk diye geldim. Şuralarda bir bakarsınız. Eğer ki bir iki tane artıyorsa şu aralıklara 5 korsunuz, 6 korsunuz da denk getirirsiniz. O şekilde. Yani fazlalığı hemen şurada şu 3 taneye geçirebilirsiniz. Hemen yayarak. Şöyle bir zincir çektim. Döndüm geriye. Yine sık iğne yaptım. Yine sık iğne yaptım. Şu sona da sık iğne yapıyorum. Ve içerisine 8 tane dolgu yapacağım böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yaptım. Yine tekrardan bakın. Sık iğne, sık iğne. Model tamamen kendime ait. Oturdum kafama göre bir tane modeli ürettim. Peşine de ikinciyi bu renklerle sizinle paylaşıyorum. Tamamen bana ait bir model. El örgülerinde de tasarımlarımda da biliyorsunuz kendime ait modelleri çalışmayı seviyorum. Yapan arkadaşlar da benden bahsederse paylaşım yaptıklarında çok çok mutlu olurum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine tekrardan sık iğne, pardon, sık iğne, Yine tekrardan sık iğne, sık iğne ve yan tarafı doldurmaya devam edeceğim. Bu şekilde başa kadar geliyorum. Yapıp geliyorum. Şurayı yapıyoruz şu anda. Evet, bu kısmı bitirdim. İpimi çıkardım. Şimdi beyaz ipimi takıyorum. Hemen şuradan şöyle takıyorum. Şuradan sıkıştıralım. Bir zincir çekiyorum yine. Çeviriyorum. Şimdi bu ipleri ortadan birazcık götürüp sonradan koparacağım, sökülmesin diye. Burayı yine sık iğnenin üstüne sık iğne yapıyorum. Şurayı bir toparlayayım. Şöyle 1, 2, 3 tane sık iğnem vardı. Şu son. Bakın. Bunu da alıyorum. Sık iğne. Şimdi üst kısmı yine biraz daha götürmek istiyorum şu ipleri. Alıyorum, birebir üzerine yapıyorum. Sık iğne olan kısımları sık iğne, sık iğne olmayan kısımları da o şekilde örüyorum. Yani birebir aynısını. Alt sırada ne yaptıysam üst sırada da onu yapıyorum. Bakın. Yine tekrardan ipimizi şunları da alayım. Bu son alışım olsun. Şöyle ipim ayrılıyor. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Birebir aynısını yapıyorum. Alt sırada ne yaptıysam üst sırada da aynısını yapıyorum. İpim koton ip olduğu için biraz açılma yapmış. O yüzden tığla çekerken aralara giriyor. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Bundan sonrası şimdi yaptım, bitirdim. Burayı yapacağız. Burası için de yine ipimi hazırladım. Bu rengi kullanmak istiyorum. Şöyle bakın getiriyorum. Şuradan bir geçirelim.
Şuraya küçücük bir düğüm atayım çıkmasın diye. Bakın iğneyi takıyorum, üzerinden geçiriyorum. Şöyle alalım. Tam buradan iğneyi alıyorum. Bakın üzerinden geçiriyorum. Her ördüğümün tepesine bunu yapıyorum. Şu an ipim birazcık uzun olduğu için beni zorluyor. Yine şurayı alıyorum. Bakın buradan şu ikisi alıyorum ve üzerinden geçiriyorum. Yine tekrardan şöyle alıyorum. Üzerinden geçiriyorum. Yine buradan üzerinden şöyle göstereyim. Yine alıyorum. Üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde bütün çerçeveleri dönerek bitireceğim. Her ördüğümün tepesine yapıyorum. Yani bu hepsinin tepesine bir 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 yaparak böyle, ipi biraz uzun aldığım için beni zorluyor. Böyle devam ediyorum. Evet, çerçeveyi bitirdim. Bakın şimdi şunları yapacağım. Bunun için yine iğneme ipliğimi aldım. Şöyle içeriden doğru gideceğim. Bakın şöyle şuradan başlıyorum. Böyle gidiyorum. Şunu iyice içeriye alalım. Kaldık. Evet. Şimdi tekrardan bakın buraya geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 yapıyorum. Bunun içerisinden geçiriyorum. Şöyle çekerek elimle de tutuyorum dağılmasın diye. Şöyle Şimdi yine buradan şöyle içeriden, içeriden, içeriden ta buraya geçeceğim. Yine içeriden gidiyorum bakın. İğne ile böyle tam burada ortalıyorum bir yerden çıkıyorum. Şimdi bunu böyle çekiyorum. Yine tekrardan şöyle yapıyorum. Bakın. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Fazla sık da yapmıyorum. Çekiyorum. Yine şöyle düzeltiyorum. Bakın. Yine buradan giriyorum. Karşı tarafa geçeceğim yine. Şuradan yine çıkıyorum. Çekiyorum. Ve bakın bu şekilde devam ederek gidiyorum. Evet, bu kısmı da bitirdim. Şimdi şu şekilde zincir çektim. Yani bağcık kısmını yapacağız. Çektim. Şimdi şurayı yapalım önce. Oraya da kırmızı kullanacağım. Yine iğnemin üzerine ipimi aldım. Şu orta kısımdan şöyle bir, şöyle iki yeterli. Böyle geçiyorum. İpimi koparıyorum. Sonrasında şuradan ip alıyorum. Şimdi bunu çok kolay makromede yapmıştım. Yine anlatmak istersem anlatayım. Yoksa linkini korum, yaparsınız. Şöyle imlek gibi şuraya koyuyorum. Uç yukarıda. Şöyle sımsıkı saracağım. Böyle sımsıkı sarıyorum.
Bir tane daha saralım. Sardım. Bakın şurada bıraktığımın ortasından ipimi geçiriyorum. Şuranın ortasından bunu çekip alacağım. Şöyle. Şimdi şuradaki ipten de çekiyorum. Şöyle bakın. Çektim. Yine çekelim. Sımsıkı çektim. Burayı kesiyorum. Püskülümün ucunu kesiyorum. Evet, bakın püskül kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi buradan şu kısımda bitirdiğim kısımdan bunu takıyorum. Diğer tarafı da zaten kendim yapacağım. Nasıl taktığımda ben size göstereyim. Şöyle kenara alalım. Zincirimi iğneme taktım. Bakın şuradan şöyle alıyorum. 1 2 atlıyorum, 1 alıyorum. 1 2 atlıyorum, 1 alıyorum. Böyle. Yine tekrardan göstereyim. 1 2 atladım, şunu aldım. 2 atladım, aldım. 1 2 atladım, aldım. 2 atladım, aldım. Bu şekilde hepsini yapıyorum. Ve bu tarafın uç kısmına da bu şekilde püskül yapacağım. Ben bu şekilde takmaya devam ediyorum. Evet, bitti. Şu şekilde göstereyim. Şimdi Mia'ya takacağız. Hemen Mia'ya takıp size gösteriyorum. Şöyle göstereyim. Mia şu anda renkten dolayı alışma aşamasında. Mia'cığım dur annesi. Dur kızıma. Dur kızıma. Maşallah benim kızıma. Evet, şöyle taktık bir tanesini. Şimdi ödül maması karşılığında <laughs> rüşvet olarak bekliyor. Umarım beğenmişsinizdir. Çok hoş oldu. Çok tatlı oldu kızıma. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Ayrıca bana Zübeyde AYMUTLU İpek Instagram adresinden dolaşabilir. Sormak istediğiniz tüm soruları sorabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Şimdi hemen kırmızısını da takacağım. Evet, bu şekilde kırmızısını da gösteriyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.